Oltu İlçe Kaymakamı Mustafa Çelik, yirmi altı yıl önce görev yaptığı Mardin Mazı Dağı'nda şehit olan Hurşit Yeşilyurt'un kabrini ziyaret etti. Yeşilyurt'un şehadetinin yıl dönümünde kabri başında Kur'an okutarak büyük bir vefa örneği sergiledi.
الرحيم.
Tam yirmi altı yıl önce Mardin Mazi Dağı'nda şehit düştü. Şehadetinin yirmi altıncı yıl dönümünde unutulmadı. İlçe kaymakamı şehidini mezarı başında Kur'an okutarak andı. Vefa örneği Erzurum'un Oltu ilçesinden geldi.
الأنفس والثمرات.
Erzurum Oltu İlçe Kaymakamı Mustafa Çelik yirmi altı yıl önce Mardin Mazi Dağı'nda askeri görevini yaparken şehit düşen Hurşit Yeşilyurt'un mezarını ziyaret etti. Ziyaret şehidin ölüm yıl dönümünde Oltu'ya bağlı Güzelsu Köyü mezarlığında gerçekleştirildi. Güzelsu Mahallesi Camii İmamı Kur'an-ı Kerim okudu, şehide dualar edildi.
Şerif'ten hasıl olan ecir ve sevabı bütün peygamberlerimize, başta peygamber
Kaymakam Çelik ve beraberindeki protokol üyeleri şehidin acılı annesini ziyaret etmeyi de unutmadı. Anne Hatice Yeşilyurt'u ilçe merkezindeki evinde ziyaret etti. Ziyaret sırasında Oltu İlçe Müftüsü tarafından şehit için Kur'an-ı Kerim ve Fatiha suresi okundu.
الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصبر.